Samsun Canlı Haber'den hepinize iyi akşamlar. Samsun'daki gelişmelerle yeniden ekranlarınızdayız. Dün akşam saatlerinde polis aracına e, silahlı saldırı girişiminde bulunan iki şüpheliden birisi yakalandı. Bunu sıcağı sıcağına söylemek istiyorum. E, dün gece İlkadım ilçesi fuar içinde meydana gelen olayda devreye gezen ve uygulama yapan polis ekipleri motosikletli iki şahısı durdurmak istedi. Ancak dur ihtarı ardından e, kendilerine karşı ateş açıldı. Ateş açılmasının ardından e, şüpheliler olay yerinden motorla hızla kaçtılar. Cina, e, Cinayet bürosu ekipleri gün içerisinde yaptığı çalışmalarda şu an şunu söyleyebiliriz. Bir şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. E, diğer şüpheliyi yakalama çalışmaları ise devam ediyor. Şüpheli ilk ifadesinde verdiği ilk ifadesinde korktuğundan dolayı ateş ettiğini ifade ettiği iddia ediliyor. Samsun'da çeşitli e, gelişmeler e, gün içerisinde yine devam etti. Şimdi bunlardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu tekrarlamak istiyorum. Dün akşam polis aracına ateş açarak kaçan iki şüpheliden birisi e, yakalandı. Şu an İl Emniyet Müdürlüğü'nde e, ifadesi alınıyor. Ayrıca e, gelişmeleri yine an be an ekranlarınıza getiriyoruz. Kısa kısa da gün içerisinde olan olayları e, anlatayım size. Samsun'da on yedi yaşındaki e, genç kıza zorla fuhuş yaptırdığı iddia edilen otuz iki yaşındaki Solmaz adlı bir kadın e, polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. E, Ahlak Bürosu ekipleri tarafından yakalanan e, kadın ifadesinin ardından bugün e, adliyeye sevk edildi. Kadının e, adliyedeki işlemlerin devam ettiği öğrenildi. Ayrıca e, şunu tekrar e, hatırlatmak istiyorum. Samsun'da polis aracına, aracına dün silahlı saldırıda bulunmak isteyen iki şüpheliden birisi yakalandı. Şu an İl Emniyet Müdürlüğü'nde e, gözaltında ve ifadesi devam ediyor. Şüpheli ilk ifadesinde e, polislere ateş etmek istemediğini, korktuğundan dolayı ateş ettiğini e, belirtti. Şu an İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü e, Müdürlüğü'nde gözaltında ve e, soruşturma devam ediyor. Olayla ilgili motosikleti kullanan şüpheli ise e, kayıp. Onun da e, aranmasına devam ediliyor. E, gelişmeler şu an bu şekilde. Ayrıyeten e, Samsun'da gün içerisinde yine e, çeşitli olaylar meydana geldi. Bu olaylardan da size e, kısa kısa bahsetmek istiyorum. E, Samsun'da otuz iki yaşındaki bir e, kadın on yedi yaşındaki genç kıza fuhuş yaptığı iddiasıyla gözaltına alındı. Ahlak bürosu tarafından yakalanan kadın e, emniyetteki işlemlerin ardından e, bugün adliyeye sevk edildi. Adliyedeki işlemlerin devam ettiği öğrenildi. Ayrıca e, bir son dakika gelişmesi vermek istiyorum. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medya sitelerinde Samsun T tipi kapalı cezaevinde e, bulunan ve çeşitli yorumlar yapılıyor bununla ilgili. İddialar şu yönde: e, sosyal medya hesaplarından e, yirmi on kişilik koğuşlarda yirmi beş otuz beş kişi kaldığı iddiaları var. Yemeklerle ilgili çeşitli iddialar ortaya atılmış sosyal medya üzerinden. Başsavcılık bununla ilgili e, yazılı bir açıklama yaptı son dakika olarak. Bu da son dakika gelişmesi. Kesinlikle böyle bir şey olmadığını, e, sürekli denetimlerin arttırıldığını, e, koğuşlarda fazla insanların, yani aşırı fazla e, mahkumun kalmadığını e, belirttiler. Bununla ilgili e, ayrıntıları e, Samsun Gazetesi ve Samsun Canlı Haber sitesinden e, okuyabilirsiniz. Şu an İl Emniyet Müdürlüğü önündeyiz. Bir son dakika gelişmesi yaşandı. Onun için ekranlarınızdayız. Dün akşam e, fuar içinde devreye gezen polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak üzerlerine ateş açan iki şüpheliden birisi yakalandı. Şu an e, İl Emniyet Müdürlüğü'nde e, gözaltında ve işlemlerin devam ediyor. Şüphelinin e, polis e, otosuna doğru ateş etmesinin nedeni korktuğunu, korktuğundan dolayı ateş ettiğini iddia ediyor. E, bununla ilgili de çalışmalar sürüyor. Kaçan bir şüpheliyle ilgili de E, soruşturma devam ediyor halen daha. Yakalama çalışması devam ediyor. Onunla da ilgili e, cinayet bürosu ekipleri çalışmalarını e, yürütüyor. Samsun'da e, meydana gelen e, olayları an be an ekranınıza getirmeye, taşımaya devam edeceğiz. E, Samsun İl Emniyet Müdürlüğü önünden yaptığımız yayına e, burada ara veriyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.